Merhaba arkadaşlar. Şimdi tilki kuyruğuyla kemik kesmeyi göstereceğiz size. Önce tezgahı tanıtalım. Tezgah basit. 4 tane ayak çaktık. 2 tane plywood, arası açık bu şekilde. Buralara da tiji sabitledik. Alttan üstten civatayla sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde keseceğiz. Doğru mu hocam?
Evet, bunun önemli olan şey bir de aşağıya doğru boyunun yere değmemesi. Ona da ayarladık zaten. Oraya kadar zaten olur da giderse diye.
Testerenin ucu yere değmeyecek. Tabii.
Testeremiz de Hyundai 1050 wattlık Hrs 1050 modeli 1050 wattlık testeremiz.
Yok, açık dursun, dursun. Dursun.
Ucu da protec.
Sıcak aç.
Protec kemik kesme ucu diye aldık. Bakalım deniyoruz. Şimdilik başarılıyız.
Evet.
Tepsiyi göster bir. İçini göster. Şunları yeni kestik.
Kesilenler burada. Kesilecekler de burada.
Evet, şimdi bunu keselim tekrar.
Şimdi bu tezgahı siz farklı şekilde de tasarlayabilirsiniz. Biz böyle bir şey yaptık. Bir de kemiği tutarken böyle bir bezle tutarsanız eliniz kaymaz. Evet, bir deneyelim. Şöyle iyi mi?
Böyle güzel, tamam.
Tamam.
Başlıyoruz.
Yalnız keserken devre, yani son hızda yapın ki yoksa takılıyor, kemiği titretiyor. Hızlı bir şekilde kesip bitirmek önemli.
Hadi başlıyoruz.
İşte olayımız bu kadar.
İliği göstersene, ilik nasıl görünüyor?
Görüyorsunuz iliği. Şu an bile kaşıkla alıp yiyebilirsiniz, yani şey yapmayın.
Hepinize kolay gelsin.
Hayırlı bayramlar.